Uçan arabalar. Fantastik fikirlerin belki de en klasiği. Muhakkak ki sizler de uçan arabaları daha önce filmlerde, dizilerde, çizgi romanlarda, haberlerde birçok yerde görmüş ve duymuşsunuzdur. Bu olağanüstü ve yenilikçi kavram aslında 1962 yılına dayanıyor. Birçoğumuzun izlemese de bildiği Jetgiller çizgi filminde 2000'li yıllarda uçan arabalarla ulaşım sağlanacağı tasvir ediliyordu. Yalnızca Jetgiller'de değil, birçok bilim kurgu dizisinde, filminde, çizgi romanında gelişmiş teknolojinin var olduğu bir dünya tasvirinin her zaman olmazsa olmaz parçası olarak yerini aldı. İnsanlar teknolojinin gelişimini ifade ederken hep bir sonraki 20 yılda çocuklarının bu tarz arabalara bineceklerini ifade ettiler. Peki 2023 yılının sonlarına yaklaşırken, yani Jetgiller'deki 2000'li yıllar tasvirinin üzerinden 61 yıl geçmesine rağmen dışarıya baktığımızda onları neden göremiyoruz? Nerede bu uçan arabalar? Onları üretecek teknolojiye sahip değil miyiz? Yoksa uçan arabalar fikri aslında lanse edildiği kadar parlak bir fikir değil mi? Aslında hali hazırda birçok uçan araba projesi mevcut. Bunlardan bir tanesi Hollandalı PAL-V şirketinin Liberty'si. Arabayla helikopter karışımı olan bu araç 2012 yılında test sürüşü ve uçuşuna başladı. 3 tekerleği olan bu iki kişilik araç uçuşa geçmeden önce bildiğimiz arabalara çok benziyor. Uçuşa geçeceği zamansa katlanmış olan pervanesi açılıyor ve bildiğimiz helikoptere dönüşüyor. PAL-V baş teknoloji sorumlusu Mike Stekelenburg yaptığı açıklamada uçan bir arabayı başarılı bir şekilde yapmanın püf noktası tasarımın hem hava hem de yol düzenlemelerine uygun olmasını sağlamaktır açıklamasını yapmıştır. Yerde 160 km bölü saat, havadaysa 180 km bölü saat hıza kadar ulaşabileceği paylaşıldı. Aslında bu sayılar çoğu araba için sıradan. Ayrıca aracın yakıt tüketimi ise yerde ortalama 7.6 litreyken havada yaklaşık 26 litreye kadar çıkıyor. 2020 yılında Avrupa Birliği'nden yollara çıkmak için 5000 şartı yerine getirerek onay alan şirket, ilk teslimat fiyatını 500 bin euro, seri üretime geçildikten sonraki fiyatının ise 400 bin euro gibi çok yüksek bir fiyattan satışa sunulacağını 2020 yılında açıklamıştır. Gördüğünüz gibi bu projedeki arabaların birçoğu bizim idealize ettiğimiz gibi yolda giderken aniden havalanabilen ya da havada giderken aniden yola inip yolda gitmeye devam edebilen cinsten değil. Çoğu uçağa ya da helikoptere benziyor. Talep edilen ergonomik yapıdan oldukça uzak. Ayrıca halka açık bir alanda ya da akan bir trafikte kolayca havalanabilecek donanımda değiller. Bu araçları kullanmak için şoförden ziyade aslında bir pilota ihtiyacımız var diyebiliriz. Bu alanda birçok proje olmasına rağmen bu projelerin yaygınlaşmamasının birçok sebebi var. Bunlardan ilki gerçekten iyi bir mühendisliğe ve iyi bir malzeme kalitesine olan ihtiyaçtan kaynaklanan yüksek maliyetler. Bu araçların yüksek mühendisliğe ihtiyaç duymasının nedeni hem araba hem de uçak olarak kullanılacağı için özel bir aerodinamik yapıya sahip olma gereksinimidir.
Arabaların aerodinamiği tasarlanırken arabaya gelen hava akımı araba ile yer arasındaki sürtünmeyi arttıracak şekilde tasarlanır. Uçaklarda ise tam tersine hava akımı uçağın havalanacağı şekilde dizayn edilir. Uçan araba ise bu iki zıt dizayn arasında bir dengeye ihtiyaç duyar. Bu gibi nedenlerden dolayı yüksek maliyetlere sahip olması demek, büyük yatırımlara ihtiyaç duyması demektir. Ancak görünen o ki yatırımcılar uçan araba projesine yatırım yapmaya pek de sıcak bakmıyorlar. Çünkü zaten şu an halihazırda elimizde bulunan altyapı uçan arabaların yaygınlaşması için pek de uygun değil. Bu araçların güvenli bir şekilde havalanıp inmesi, düzenli bir hava trafik kontrolü, altyapı ve gereken altyapıya sahip olmayan bölgelerde iniş yapma yeteneği gibi birçok gereksinime sahip. Bu araçların kullanılması için yapılması gereken regülasyonlar devrim niteliğinde olmalıdır. Bugün yerde giden arabalar için bile ehliyetten trafik kurallarına, trafik ışıklarına, hız sınırlarına kadar birçok kural var. Ancak her sene binlerce insan hala trafik kazalarında hayatlarını kaybediyorlar. Uçan arabaların oluşturabileceği kaos ve kazalar yerde giden arabalarınkinden çok daha ciddi sonuçlar doğurabilir. Şu an hali hazırda belki biz aşağıdan çok da farkına varamasak da helikopterlerin, uçakların ve hava taşıtlarının oluşturduğu çok yoğun bir trafik var. Bu hava trafiğini tehlikeye atmadan yepyeni bir hava taşıtının sisteme entegre edilmesi gerekiyor. Oluşabilecek aksilikler yüzlerce kişiyi ya da binlerce malzemeyi taşıyan hava taşıtlarının yere çakılarak infilak etmesine sebep olabilir. Ayrıca havada kontrolden çıkan bir taşıt gökdelenlere ve binalara çarpabilir. Uçakların rotaları genelde şehirlerin merkezlerinden geçmeyecekleri şekilde dizayn edilir. Ancak uçan arabaların yaygınlaşmasıyla şehirlerin merkezlerinde hatta her sokağın üzerinde uçması bu hali hazırdaki havacılık prensibiyle ters düşecektir. Bu ve bunun gibi sebeplerden oluşacak güvenlik endişelerinden dolayı uçan arabalar yapılsa bile arabalar kadar yaygın ve kolay bir erişime sahip olmayacaklardır. Yüksek ihtimalle bu arabaları kullanmak için almanız gereken lisans pilotaj eğitimindekilere çok benzer olacaktır. Ayrıca aylar sürecek eğitimler sonucu aldığınız bu lisans her sene yenilenmeyi gerektirecektir. Zira havacılıkta kurallar çok katıdır. Bir diğer sebepse hali hazırda geliştirilen toplu taşıma altyapılarının amaçlarının bireysel ulaşımdan çok kitlelerin toplu bir şekilde taşınmasını amaçlayarak daha komplike ve gelişmiş sistemlerle çok uzun mesafeleri çok daha hızlı bir şekilde kat etmek için tasarlanmasıdır. Genelde bu sistemler gökte değil, yerin altındadır. Örneğin İstanbul'da bulunan Marmaray. İstanbul'da milyonlarca insanın her gün ulaşımda kullandığı Marmaray, Asya ile Avrupa kıtasını birbirine bağlamaktadır.
Dünyanın en tehlikeli aktif fay hattı üzerine inşa edilen bu yapı Avrupa yakasındaki Halkalı tren istasyonuyla Anadolu yakasındaki Gebze tren istasyonunun 76 kilometrelik ray hatlarıyla birbirine bağlanmasından oluşur. Boğaz'ın 55 metre derinliğinde bulunmasıyla ve 1.9 kilometrelik tünel uzunluğuyla dünyada tanınır hale gelmiştir. Öyle bir yapı düşünün ki tonlarca metreküp suyun altında bu suların oluşturduğu akıntılara dayanıklı bir tünelin içinden elektrik aksamlarına sahip raylı bir ulaşım aracı geçiyor. Bu tünelden sızacak bir damla su bile bir felakete yol açabilir. En ince ayrıntısına kadar düşünülüp hayata geçirilen harika bir yapı. Marmaray sayesinde boğazın altından çok cüzi bir miktar para ödeyerek 5 dakikada bir kıtadan başka bir kıtaya seyahat edebilirsiniz. Bu gelişmiş teknolojiyi kullanmak için bireysel olarak ödemeniz gereken ücretin az bir miktar olmasının sebebi her gün bu aracın binlerce hatta milyonlarca kişi tarafından kullanılıyor olmasıdır. Bu yüzden bu alana yapılan yatırımlar uçan arabalara yapılan yatırımlardan kat be kat fazladır. Yani anlayacağınız bizim uçan arabalara sahip olmamamızın sebebi bu teknolojilere sahip olmamamız değil. Tam aksine çok daha gelişmişine sahip olmamızdan dolayı buna karşı ürettiğimiz alternatiflerin bu fikrin heyecanlı bir projeden öteye geçmesine fırsat vermemesidir. Zaten bu fikir 1962 yılı için çok olağanüstü ve yenilikçi bir fikirdi. Daha sonrasında sürekli bu imgenin kullanılması onun arzulanan bir şeymiş gibi algılanmasına sebep oldu ve hala daha onlara sahip olamamamız bazılarına yoksa teknolojide o kadar da ileriye gidemedik mi düşüncesine kapılmasına sebep olmuştur. Şu an elimizdeki teknoloji sayesinde uzay araçları iniş dahi yapabiliyor hale geldi. Belki de şu anda kullandığımız birçok araba bu projedeki arabalardan çok daha gelişmiş bir teknolojiye sahip. Görünen o ki uçan arabalar önümüzdeki 10 yıllarda bile yaygınlaşamayacaklar. Galiba artık kendimize başka bir mit bulmanın zamanı geldi.